Haklıymışsın. Papa nihayet suikastçisini gönderdi.
Şükürler olsun ki iyisiniz hünkârım. Burada kimlerle bağlantı kurdukları meçhul. Ancak size bu kadar yaklaştıklarına göre muhakkak suretle malumat aldıkları birileri olmalı.
Bu hainler her kimse onları da tespit edeceğinden şüphem yok. Bunun için epey vaktin olacak. Zira bundan böyle burada benim yanımda kalacaksın.
Yolunuza canım feda hünkârım. Ancak vazifemin başına dönmem icap etmez mi?
Ben yanımda senin gibi sadık ve her daim güvenebileceğim birini isterim. Canımı da bir tek sana emanet ederim. Malkoçoğlu Bali Bey. Bundan böyle seni hususi musahibim olarak tayin ediyorum.
Hünkârım, şeref duyarım.
Paşalarım, aylardır hazırlık yapıyorsunuz. Nihayet yarın yola revan oluyoruz. Mustafa Paşa, İstanbul muhafızı olarak devlet işlerine göz kulak olacak. Bosna valisi Gazi Hüsrev Bey Avusturya, Anadolu Beylerbeyi Mehmet Paşa da İran'dan gelecek tehditlere karşı tedbirlerini aldılar. Donanma-i Hümayunumuz hareket etti. Hızır Hayrettin Paşa biz varmadan evvel sahillerde emniyeti sağlayacak. Ayas Paşa da orduya komuta edecek. Paşalarım, sizlere itimadım tamdır. Allah'ın izni sizlerin de gayretiyle düşmanlarım önümde diz çökecekler. Yolumuz açık, kılıcımız keskin olsun. Hürrem'im,
Benim canımın padişahı. Yarın ne vakit yola çıkıyorsun?
Allah izin verirse yarın sabah erkenden. Şehzadelerim hazır mı?
Günlerdir ikisinin de gözüne uyku girmiyor. Öyle mesutlar ki heyecan içindeler. Ama Bayezid çok üzgün. Ne söylediysem teselli bulmadı.
Selim'den daha hevesli olduğu kesin. Lakin her şeyin bir vakti var.
Süleyman, yine ayrılık geldi çattı. Bu gece yanında olmak istiyorum. Gözlerimi kırpmadan doyasıya bakmak istiyorum sana.
Hürrem'im, benim derdimin, kederimin sultanı. Şevki ruyunla senin divaneyem. Aşinadan, hiçten biganeyem. Ta ki gördüm ben cemalin şem'ini, canı dilden yanma pervaneyem. İçeliden lale nabun cürasın, ol sebepten talibi meyhaneyem. Görmez oldum gün yüzün meh alnını, gece gündüz sakini gamhaneyem. Bu muhibbi yana gelmiştir ezel. Yenayem ey padişahım, yaneyem.